İlimizde son 5 gündür devam eden yoğun kar yağışı nedeniyle tabiat örtüsü tamamen bulunduğumuz mevkide 50 santim geçecek şekilde karla kaplandı. Şu anda Kaynaşlı ilçemizin Topuk Yaylası mevkiindeyiz. Ve burada geniş ormanlar, bu orman içerisinde de farklı canlıların barındığı doğal yaşam aktif olarak devam etmekte. Tabii ki 50 santimlik kar örtüsüyle doğanın kapanmış olması doğal yaşamdaki canlıların besine ulaşmasında ciddi zorluklar ortaya çıkartmakta. Bu anlamda Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğümüzce tedarik edilen farklı efsafta farklı canlılara hitap edecek şekilde besinleri bugün tabiata bıraktık. Ben şuna inanırım ki cümle mahlukatın vebali insanlığın omzundadır der bir divan edebiyatı şairi. Gerçek anlamda da dünyayı birlikte paylaştığımız canlılara karşı insanlar olarak bizim sorumluluklarımız var. Bu yoğun kar yağışının olduğu, hava koşullarının çok olumsuz şartlara döndüğü bu ormanlık alanda yaptığımız besleme faaliyeti inanıyorum ki doğal yaşamdaki canlılar açısından bir can suyunu oluşturacaktır. Tüm vatandaşlarımızı da bu soğuk dönemde dünyayı birlikte paylaştığımız canlılara karşı üzerine düşen vazifeleri yapma konusunda, onların beslenmesine yardımcı olma noktasında, özellikle doğal yaşam içerisindeki canlıların beslenmesi noktasında daha duyarlı olmaları uygun olacaktır diyoruz. Tüm hemşehrilerimizi saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz.